Bugün?
Bence çok pahalı.
Ne al?
Mesela yüz yirmi kilosu.
Limon.
Her şey çok pahalı ama.
Uzun zamandır.
Pazar fiyatları.
Pazar çok pahalı, onu konuşuyoruz.
Ne pahalı? Her şey ucuz pazarda. Ne var pahalı?
Evet, satıcılar için öyle. Biz alıcılar için maalesef pahalı.
Peki sizce
Kahvede bir bardak şey, limonata kaç lira? Kahvede. Allah Allah. Ne var pazar? Her şey ucuz pazarda. Ne? Git lokantaya bir çorba yüz altmış lira.
bu yorumlara ne düşünüyorsunuz? Kahvede limonata yüz liraymış.
İki taraf, iki taraf da haklı bence. Biz tüketen olduğumuz için gerçekten her şeye yüzde yüz zam geldi. Yüzde iki yüz zam geldi hatta. Maalesef her şey çok pahalı. Alış gücü herkesin düştü. Başka şehirlerde hiç bu şekilde değil yani.
Dışarı.
Her şeye çok fazla zam geldi. Doğal olarak bütün bu yediğimiz içtiğimiz her şeye de zam geldi. Ama aldığımız maaşlarımıza bu kadar zam gelmedi maalesef. Alış gücümüz düştü. İnşallah bunu bir an önce toparlarlar.
Değil mi? Pazar fiyatları ucuz ya. Pahalı değil. Lokantalarda o kadar pahalı, onu pahalı demiyorlar. Bir çorba, bir tas çorba altmış yetmiş lira. Pideciler var. Kimisi yüz elli, kimisi iki yüz, kimisi yüz altmış. Yer yeri tutmuyor. Ya pazar, biberi ben otuz beşe aldım, kırka veriyorum. Terazi poşet yirmi defa. Ya pazar bu sene ucuz yani. Millet zararda, kârda değil. Ciddi söylüyorum, zarar. Yani bu pahalı şeye göre zaten para yok millette. Devlet de vermedi. Emeklilere para neyle alacak adam? Geziyor işte böyle deli inek buzağısı gibi geziyor.
Suriyelilerle, Afganlar, göçmenle olmasa burası cennet olur, cennet. Eğer Suriyeli, Afganlı, Afrikalı, zart zurt ne kadar göçmen ne varsa gitsin, memleket cennet olmazsa şunlar tek tek yolarım.
Eskiden onlar yokken nasıldı abi? Sen daha iyi bilirsin.
Süperdi, süper. Parmakla gösteriyor. Bir zamanlar otuz sene önce dünyada kendi malını üreten yedi ülkeden birisiydik. Şimdi dışarıdan alıyoruz her şeyi. Türkiye'yi bölmek başka bir şey değil. Hangi birisi Türkiye'nin arkasında durdu? Sadece Saddam durdu. Gerisi pasapsu. Hepsi yalancı. Amerika'nın uşağı olmuş hepsi de onlar. Dinimizde misafirlik kaç gün? Üç gün. Adamlar on üç seneden beri bizden ne bu ya? on üç senede beş tane çocuk yapıyor adamlar. Biz iki tane çocuğu nasıl geçineceğiz diye uğraşıyoruz.
Teşekkür.
Ya ne din kardeşim, ne din kardeşim? Adamlar benden iyi yaşıyor. Ben emekliyim, hanım emekli. Oğlum çalışıyor, kızım çalışıyor. Ancak kendimizi idare ediyoruz. Eğer bu işi yapmasak benim aldığım on iki bin lira para zaten yetmez. Sadece ben değil, benim gibi daha neler var.
Peki satışlar nasıl?
Bugün durgun. Bugün pek iş yok.
Peki nasıl olacak böyle?
Ben bilmiyorum. Biz içinden çıkamıyoruz. Kim çıkacak ben bilmiyorum. <laughs> Alışveriş yok. Yani sadece ben değil. Bütün yanıma gelen komşular da hepsi de yani iş olmadığını herkes söylüyor yani.
Durgun şu anda, çok durgun ya. Hava sıcak diye büyük ihtimal çıkmıyorlar. Akşam biraz daha hareket olur.
Güzel. Bugün biraz geçen haftaya göre daha hareketli. Biraz daha hareket var pazarlarda.
O limondan su çıkmaz.
Limonun kilosu yüz lira. Sen iyisine bakacaksın, limonun yüz lira kilosu yok. Bir de pazarda yok. Beş katı satıyorlar. on milyar maaş alana pahalı tabii canım. Adam on milyar emekli maaşı alacak. Kavunun kilosu kaç para? on milyar nasıl yetecek ay başına kadar? Daha bunun elektriği, suyu, telefonu, cartı, curtu. Evde kira ise kavunu zaten yiyemez adam.
Hiç iyi değil, hiç sorma. İnan akşamacık böyle duruyoruz yani. Gitmiyor, inan gitmiyor yani. Ama ne yapalım, şükür yani. Ne soğan gidiyor, ne patates, ne sarımsak gidiyor yani.
Ağır bugün biraz. Yerli ürünleri var tabii. Yapacak bir şey yok.
Evet, bamyanın sanırım e, bamyanın e, boyutu küçüldükçe fiyatı artıyor. Benim gözlemlediğime göre bamya ne kadar büyükse fiyatı da o kadar küçük oluyor.
Yani şu an hava çok sıcak olduğu için çok fazla satış yok. Özellikle ikindiden sonra, şu güneş gittikten sonra biraz daha hızlanıyor. Boyutuyla alakalı. Yani küçüldükçe boyut artıyor, yani fiyat artıyor. Evet. Ya tercihe göre değişir tabii. Yani kimisi bunu seviyor, kimisi daha küçük olanı seviyor.
Vallahi pahalı abi ya. Hani eskisi gibi değil yani. Her şey çok pahalı yani. Bir şey alamıyorsun yani. Bırak hani pazar şeyi yani her şey pahalanmış yani kiradan tut bir sürü şey pahalı oldu. Ya mesela e, araç olsun, ondan sonra daire fiyatları olsun, pazar fiyatları olsun çok pahalı yani. Bakarsan yani e, pazar biraz daha şey uygun yani. Hani marketlere göre olsun, şeye göre olsun yani tabii ki pazar biraz daha uygun yani. Her şey pahalı ama pazar yine mesela yine örnek atıyorum mesela şeyin kilosu, patatesin kilosu yirmi milyon, şey, şey on milyon, on lira. Ama marketlerde otuz milyon.
Peki bazıları hiç yazmıyor abi meyvelerin üzerine. Niye oluyor?
Zabıta şey yapıyor, denetlemiyor. Denetlese ona göre bir ihtar yapar, bir şey yapar. Normalde cezası var yani bunun. Satışlar havalar sıcak, yaz tatili biraz durgun.
Sarı kabak ne kadar kilosu?
yirmi lira.
yirmi T L.
Normalde daha pahalı da e, arasına karışmış iki kasa. Bilmedikleri için hani yirmi liradan satıyoruz öyle. Daha lezzetli olur diyorlar bilenler. Ya ben de çok bilmiyorum açıkçası.
Sen de yemedin.
Vallahi inan ilk defa gördüm ben de. İlk defa bu hafta geldi zaten bize.
Vallahi pahalısı da var, normal de var. Hayat pahalı. Kesin kesin pahalı. Ben on lira maaş alıyorum. otuz kırk lira maaş alıyor vatandaş. Ben, ben de insanıyım. kırk lira elli lira alan da insan. yirmi yirmi beş sene ben de hizmet edeyim. Yani bu bir adaletsizlik var. Hala da düzelmedi yani.
Bana göre iyi. <laughs> Yani başkasını bilemem. Ama bana göre gayet şu anda uygun. Sadece bir domates biraz sıkıntılı gibi görünüyor. yetmişe var, seksene var. Onlar sera domatesi, onları sormuyorum ben. Köy domateslerini soruyorum.
Köy domatesi pahalı.
Aynen. Ama öbürkülerde hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyi, ucuz. Bu çalışmaya, bu şeye göre, zamlara göre pazar biraz daha uygun görünüyor. Yani başka şehirlere göre biraz daha tabii ki de bağlı burası ama mesela Ankara'ya göre çok pahalı. Bazı yerlere göre daha iyi.
Fiyatlar çok yüksek. Yüksek evet. Şu günün aldığımız paralara göre yüksek. Emekliyim. Ee, şu an fiyatları dolaşıp E, inceleyip ondan sonra alışveriş yapmayı düşünüyorum. Tazesi de çok pahalı. Gene kesemize yani paramıza göre alacağız. Cebimize göre alacağız her şeyi. Vallahi bu iş böyle gider yani. Daha da yükselir. Belki de daha da fazla yükselecek. Çünkü üretim yok, tüketim fazla.
Üretim fazla diyorsun.
Tüketim fazla, fazla. Tabii üretim olmadığı için insanlar da nüfus kalabalığı olduğu için her şey pahalanıyor. Üretmiyoruz. Ürettiğimiz mallar satılmıyor yani şu an. Topraklarımız verimli ama bunu işleyecek insanlarımız da var. Artık bu bunu bir yani ileriye getirirsek politika diyelim yani bunu. Daha iyi olur ileride, kötü olmaz.
Pazar fiyatları çok kazık kazık çok kazık. <laughs> Bence pahalı gibi bir şey.